Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün e, yerli üretim Perfect Yat'a geldik. E, kendi üretimleri. Bakalım neler yapmışlar. Merhabalar. <laughs> Hoş buldum.
on bin tane bastıracağım.
Merhabalar.
Bastıracağım fuar girişinde ben.
Perfect Yat'ta teknik beyefendi. İsminiz neydi?
Erkan.
Erkal Bey. Şen ben de buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi.
Siz önden geçin, bir dolaşın, ondan sonra tekrar konuşalım, olur mu?
Yok, hep beraber konuşalım. Buyurun siz.
Tabii.
Şimdi en iyi teknenizi siz tanıtırsınız.
Ee, aslında en iyi teknemizi biz tanıtmıyoruz. Çünkü tanıtabileceğimiz bir alan bırakmadık. altı seksen boyunda yirmi iki fit, iki yetmiş ene sahip olan e, Perfect Yacht'ın R L yirmi iki modeli.
Her yerde olun. R L yirmi iki modeli.
Evet, R L benim oğlumun ismi.
Maşallah.
Öyle bir isim koyduk. İç kabin genişliğimiz gayet e, ferah.
Hemen şöyle bakalım. Evet, gerçekten. Erdinç Kaptan şöyle gel bir uzan bakalım bir.
Yani uzan derken?
Gel şöyle bir... <laughs> Ah, kafaya dikkat et. Nasıl?
Direkt uzanabilirsiniz, sorun yok.
He, bak direkt uzandığın zaman fıstık. Yani çok rahattan bir insan yatabiliyor.
Çok rahat bir şekilde.
Mükemmel. Mükemmel. Burada ne var?
Hemen gösterelim. Burada elektrikli bir tuvaletimiz, geniş bir alanımız. Oturma payında kafa yüksekliğine hiçbir şekilde tavan değmiyor ve bir duşumuz mevcut orada.
Duşumuz mevcut.
Size şöyle şurayı göstereyim isterseniz.
Tabii.
Güzel bir ocağımız var.
Evet.
Sehpa olarak kullanabiliyoruz.
Sehpa.
Yani tezgah olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
Çok pardon.
Tamam.
Devamında kullanmak istemedik. Ben içeride tek başıma tekne sürmek istemiyorum. Ama hava soğuk.
Hmm.
Yan tarafı, arkayı, kapıyı kapattık.
Evet.
İçeride çok rahat bir şekilde güzel bir oturma alanımız var.
Hmm. İki kişi çok rahat seyir yapabiliyoruz.
İkinci kişi. Evet. İç kısımlarda bahsetmek gerekirse dolabımız her teknede olduğu gibi e, dolaplarımız, koltuk yüksekliğimiz opsiyonel üç boy olarak veriyorum.
Evet. Üç boy olarak. Evet.
Tamamen bu kişi, kilo ve boyla alakalı. Çünkü tekne modelimde ön camım gördüğünüz üzere biraz küçük.
Evet.
Ee, bu tekneye bu yakışıyor.
Güzel. Güzel ama tekne güzel.
Müthiş bir ön güneşlenme alanım ve hiçbir teknenin sunamayacağı bu boyutlarda yerli üretim olarak ithal üretimlere rakip olarak üst çapta da iki yüz kiloya kadar taşıma.
Harika. Evet. Şunu bir kapatıp bakabilir miyiz? Bir gösterir misiniz?
Tabii ki de ben hemen yardımcı olayım.
Pardon. Çok güzel. Böyle kapandı.
Tabii.
Hmm.
Diğer tarafın kilidi açık olduğu için çift taraftan da kilit var.
Olsun, olsun. Ve aynı zamanda havuzluk da çok geniş. Değil mi Gülşah Kaptanım?
Evet, üst tarafa, ön tarafa geçişi sadece sancak tarafından verdik.
Sancak tarafından.
Bu giriş noktasından düz bir şekilde yandan
Buyurun.
Yani dediğim gibi e, tekneyi nasıl <laughs> tanıtayım? Her şey zaten net bir şekilde ortada.
Tekneyi
Ön tarafta ciddi bir güneşlenme alanı ve tekrar üst şapkamda hiçbir şekilde esneme yapmayan çok ciddi iki kişinin çok rahat bir şekilde güneşlenebileceği bir alanı var.
evet. Oo, güzelmiş. Ve bu alana güneş panelleri falan da arka tarafa doğru konulabilir.
İsterlerse tabii tabii.
Çok çok.
Ya bu boyut için güneş paneli yani ne kadar saatte suda e, çalıştırmadan kalırız? O da tabii tamamen kullanıcıyla alakalı.
Bizim gibi birisi ise herhalde akşamı eder.
Ya doğru ama yani içerisindeki aküler gün boyu yeterli olacaktır zaten.
<laughs> Evet. Balıktı falandı. Yeterli. Evet.
Standart donanımda verdiğim aküler.
Evet. Burası da güneşlenmeye uygun.
Evet.
Gayet güzel. Fiyatı tekrardan alabilir miyiz? Fiyat neydi? Fuar fiyatı.
Ee, fuar ve premierimize özel markanın ilk tanıtımı olduğu için bu teknemizin fiyatı standart donanımda kırk beş bin euro.
Evet. kırk beş bin euro.
Evet, fuara özel fiyatımız, yani e, bir video paylaşımı olacağı için net tarih vererek e, söylemem daha sağlıklı olacaktır.
Evet. Anladım. Tabii, tabii, tabii doğru.
E, otuz Mart'a kadar geçerli olmak üzere diyeyim. Bir ayda opsiyon verelim.
Evet.
otuz Mart'a geçerli olarak standart donanımdaki teknem kırk beş bin euro artı K D V.
kırk beş bin euro artı K D V.
Evet, motor hariç fiyatımız.
Motor hariç fiyat. Motor ne kadar tutuyor?
Evet, doğru. Ortalama on beş yirmi bin euro, marka marka değişkenlik gösterir o da.
Oo, çok güzel.
Ama bizim önerdiğimiz yüz ellilik ve iki yüz ellilik arası.
Çok güzel. Teknenin döküm kalınlığı iki buçuk santim dediniz yaklaşık olarak.
Doğrudur.
Kaç kilo? Ton?
Ee, bu şekilde bu teknenin kuru motorsuz ağırlığı bin dört yüz elli kilo.
bin dört yüz elli.
Evet. Bir buçuk ton diyebiliriz aslında.
Bir buçuk ton. Evet. At çeke uygun mu?
Tamamen.
Heh, işte o güzel.
Tamamen at çeke uygun. Ya biz biraz da aslında balıkçılıktan daha çok, e, aileye önem verdik.
Anladım, anladım.
Yani herkes profesyonel bir balıkçı değil bu noktada.
Tabii, tabii. Şimdi niye at çeke uygun mu diye sordum. Artık barınak ve marina fiyatları uçtu gitti.
Olmadığından kaynaklı.
Değil mi? Ondan dolayı sordum. Valla bizim gördüğümüz tekneniz çok güzel. Biz tek <laughs> biz tekneyi beğendik.
Bahsettiğim gibi, söylediğim gibi.
Ee, internet siteniz var Perfect Yacht olarak.
Doğrudur. Perfect Yacht olarak Türkiye pazarında bu sene başladık.
Perfect, Perfect Yacht. Tamam. Seri üretime geçtiniz mi?
Adımızdan gel. Tamamen şu anda seri üretimdeyiz zaten.
Tamam.
E, fuara getirdiğimiz tekne altıncı tekne.
Çok güzel.
beş tane e, suda olan teknemiz var. Bu sene çok iddialı olmayabilirim.
Hı. Olursunuz olursunuz. Niye olmuyor?
Markamdan kaynaklı ama önümüzdeki sene markamdan da belli olduğu üzere mükemmelliği insanlara tanıtmaya geliyoruz.
Evet. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Telefonumun şarjı bitiyor.
Ne diyorsun?
Dün şarj etmemişim. Bak siz buraya bensiz gelin, tamam mı bir gün? Sen çekim yapıyor musun?
Şuradan çıkacağız galiba.
Evet.
Elektrikli pasarelalar.
Altıdan sonra.
altıdan çıkın dedi.
Bak yedi orası.
yedi sekiz ilerisi değil mi?
yedi sekiz.
Yedi iler.
Evet.
Tamam. Karşıya mı?
Hı.
Teşekkürler. Tamam, sağ ol.
Burası yediye kadar mı?
Ana hole çıkıyoruz oradan. Devam edeceğiz. Herhalde buradan sağa döneceğiz. İlk gün olmasına rağmen çok sakin.
Genelde zaten ilk günleri sakin oluyor.
Değil mi?
Hı.
Pazar günü biraz kalabalık olur.
Hı hı.
Ondan sonra gerçek alıcılar gelir.
Evet.
Adam sakin sakin bakayım.
Geliş.
Şimdi Octopus Yat'a gidiyoruz. Safter.
Bizim
Bak şimdi kayıklarda da böyle küt burun çıktı. Değişik bir yapı.
Hmm. Evet.
Ama çok küt ya. Hani değişik, değişik.
Çok kötü olmuş. Ha bu. Ama küt de iyi değil fazla. Dalga küt diye vurur.
İşte
Ne yapıyor? Sancak. Bak hepsi gelmiş, sancak da gelmiş.
Sancak Yat. Ha, E R C Marin. Buradan beyefendiyle tanışmıştık.
Evet.
Onlara uğrarız bir. Şu beyefendi.
Sancak.
Panzer Yat, evet. E R C Yat, Panzer Yat. Burası yerli, yerli yurt Marin. Biz Oktopus Yat'a bakıyoruz. Her teknenin değişik yapısı var. Hı, bak Selçuk Bey.
Oturmuş burada.
Heh. Heh. Selçuk Bey gene kapıya yakınsınız. <laughs> Biz şimdi Selçuk Bey'le merhabalaşalım, sohbet edelim. Ondan sonra sizden çekime devam ederiz. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Ondan sonra like like diyorum. Görüşmek üzere.